Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pardon biraz şarjım az. Ee, bugün arkadaşlar kankama hesabımı satma şakası yapacağım. Ee, hesabımı başka birine verdim diyeceğim. Ee, hemen dur söyleyelim. Merhaba. Da sen kimsin? Dur hesabını sat. Duru hesabını sattı. Hesabını sattı. Ne diyecek acaba, çok merak ediyorum. Ne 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 ne. Dersleri dersleriyle uğraşıyor. Derslerinde zorlanıyormuş. <laughs> Allah'ım lütfen, çok komik. Çok komik cidden. Burası böyle bir sansür oluştu. Of ama ya olmaz ama dedi. Adım ne olsun bir dakika. Bu arada adım Melis. Adım Melis. Memnun oldum. Sen arkadaşını. Ne oldu memnun? Yok. Hesabı bana ver. Evet arkadaşlar hesabı. Şu an çile bağırıyor, özür dilerim. Arkadaşlar seksen haberinde sürprizim var. Biraz sessiz olacağım. Dur sesini kısalım. Biraz sessiz olmalarını söylüyorum. Belki bilmiyorum. Ne alaka? Bir şey demiyor. Hayır. Ben Melisa.
Ne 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 ne. Üç. Dur, şunu yazsam birazdan diyeceğim. Troll diye. Nisa günüm. Galiba anladı. Anlama lütfen, anlama lütfen. Anlama. Bak gerçekten mi herkes anladı zaten şaka. Ya şaka değil. Troll. Videodasın. Selam de. Ya. Gülme şey yapacağım. Bal gibi. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olursanız ve videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika hemen bir şeyle de bitirelim. Poz attım, kabul eder. Bir dakika hemen foto alalım. Foto çok önemli. Şile bağırıyor, özür dilerim bunun için. Şöyle hemen foto. Kanalıma abone olun, like atın, bay bay.